Ünlü şarkıcı Şimal'den acı haber geldi. Kanser tedavisi gören ünlü şarkıcı Şimal otuz dokuz yaşında hayatını kaybetti. Uzun süredir hastalığıyla mücadele eden ünlü sanatçının vefat haberi eşi tarafından kamuoyuna duyuruldu. Ünlü şarkıcı Şimal'in cenazesi Kuşadası'nda defnedilecek. iki bin yirmi bir yılında meme kanseri yenerek sağlığına kavuşan ünlü şarkıcı Şimal bu kez beyninde tespit edilen tümör nedeniyle verdiği mücadelesini kaybetti. Bir süredir yoğun bakımda tedavi gören otuz dokuz yaşındaki ünlü sanatçının vefat haberi hem sanat dünyasında hem de sevenlerinde büyük bir üzüntü yarattı. Daha önce hakkında çıkan asılsız ölüm haberlerine durumu kritik ama yaşıyor sözleriyle yanıt veren eşi Necati Arıcı bu kez acı haberi doğruladı. Arıcı sosyal medya sayfasının yaptığı açıklamada şunları söyledi. Eşim vefat etti. Eşim Şimal Gülen Hakk'ın rahmetine kavuş-, kavuşmuştur. Cenazesi Kuş, Kuşadası'nda defnedilecektir. Helallik için yer bilgisi verilecektir ifadelerini kullandı. Geçmiş yıllarda iki kez zorlu hastalıkla mücadele eden ünlü şarkıcı Şimal yeniden sağlık sorunlarıyla mücadele ediyordu. iki bin yirmi bir yılında meme kanserine yakalanan ve gördüğü tedavi sonrası hastalığını yenen Şimal, geçtiğimiz yılda beynindeki tümör nedeniyle sekiz saat süren bir ameliyat geçirmişti. Bu süreci başarıyla atlatan ünlü şarkıcı Şimal kısa sürede sağlığına kavuştuğunu duyurmuştu. Ancak dört Mayıs'ta aniden rahatsızlanarak hastaneye kaldırılan Şimal bir süre yoğun bakımda tedavi altına alındı. Sağlık durumu iyiye gitmeye başlayınca normal servise alınan ünlü şarkıcı günler sonra sosyal medya hesabından son halini paylaşarak yaşadıklarını takipçileriyle paylaştı. Şimal paylaşımında şu ifadeleri kullanmıştı. Ancak kendime geldim arkadaşlar, arayan soran herkesten Allah razı olsun. Nöbet geçirdiğim yoğun bakıma kaldırıldım. Işın tedavisine başladık. Belimden anlayacağınız zor dönemler geçiriyoruz. Yine dualarınızı eksik etmeyin demişti. Ancak ünlü sanatçı Şimal hayatını kaybetti. Kanser tedavisi gören ünlü şarkıcı Şimal otuz dokuz yaşında hayatını kaybetti. Uzun süredir hastalıklarla mücadele eden ünlü sanatçının vefat haberinin eşi tarafından kamuoyuna duyuruldu. Ünlü şarkıcı Şimal'in cenazesi Kuşadası'nda toprağa verilecek. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.